Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime yapacağız. Ama video geçmeden önce abone olun, like atın ve bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman videoya başlayalım. Malzemelerimizi tanıtarak başlayabiliriz mesela. Kase, kaşık, şampuan, fark etmez şampuan türü. Bir de bir saniye, şunları hemen çıkarayım. Bir sürü slime jeli ama tabii ki de bir sürü olması gerek yok. Ben şu renkleri seçtim. Yeşil, fosforlu sarı, mor ve turuncu. Ha, bir de şu var. Bir de mavi. Şimdi bunları döküp şampuanı da dökünce slime olmuyor. Borakslarımız da var. Hemen başlayabiliriz. Bu arada bir sürü oldu da şu açık kalmış. Evet. Bu hayvan susmuyor derdi bir. Hadi. Evet. O zaman başlayalım. İlk önce bu slime'da hangi rengi kullansam? Bence sarı bir slime yapabiliriz. Bunları bay bay. Hadi gidin bakalım. Evet. Şu çıkaracağım. Açalım. Şimdi bundan dökeceğim. Döktüğüm kadarını da göstereceğim, merak etmeyin. Rengi çok güzel görünüyor. Bu bitene kadar koyacağım. <laughs> Tükürük sesi gibi ya. Evet, buna da bay bay diyebiliriz. Çöpümü atayım hemen. Attım. Yani tamamını doldurdum. Böyle gözüküyor şu an. Şampuanımızdan dökeceğiz. Şampuan da çok güzel kokuyor. Bir saniye. Ah! Üstüme döktüm. Neyse, ben bunu videodan sonra hallederim. Zaten bitmek üzere, ne yapayım? Bakın şu kadar kalmış. O zaman biz de böyle yaparız. Kesmek istemiyorum videoyu ama. Tamam, mecburen keseceğim. Açıp geliyorum. Böyle yaptım. Kapağını çıkardım. Şimdi dökelim.
Döktüğüm kadarını görmüşsünüzdür diye umuyorum. Hemen kapağını kapatalım. Ben bu üstümle rahat edemeyeceğim. Bunu kapatayım. Üstümü de temizleyip geliyorum. Üstümü değiştirdim. Bunu da kapattım. Devam edebiliriz. Biraz karıştıracağım. Çok güzel görünüyor. Hatta size de göstereyim. Bakın. Yeşil gibi gözüküyor kameradan ama sarı. Çok güzel bir kıvam.